Sen neyin peşindesin? Memurum bak. Bak ben bu bileciği yetiştirmiyorum kardeşim.
Hayırdır?
Ben bu bileciğin peşindeyim. Ben bunu kurdurtturmuyorum. Oğuz tamam. Var mı benim yanlışım? He? Var mı benim yanlışım? Ben kurdurtturmuyorum lan. Bu bileciği kurdurtturmuyorum.
Ya orada birinin burnu kanasa sizler, onlar ya biz de vatandaşı bunlar.
Ama böyle yaparlarsa kanayacak.
Nasıl istemiyor abicim?
Olacak
Adam ikameti burada, işi burada, her şeyi burada. Nasıl?
Abi burada yaşıyorsa adam gibi yaşayacak.
Gidecek.
Tamam mı? Abi indirecek o bayrağı. Bu kadar adam gitmez. Var mı bayrak inmeden gidecek olan? Yok. Yok. Kimse gitmez abi. Bir kişi bayrak inecek.
E o zaman onlar bilse ki atıyorum A partisi de indirsin orada.
Polis abi o Şırnak'ta indiriyor. Şırnak'ta indiriyor. Şırnak'ta indiriyor.
Abi kanun da. Bura benim vatanım abi. O burada böyle bir şey diyemez. Bura benim vatanım. Benim vatanımsa asmayacak abi.
Abi kanun olsaydı Apo içeride mi olurdu ya?
Abi burada bir de partili bir insan yok bak.
Ya mesela yani ona bakarak
burada partili bir insan yok.
Burası genç ya anladım ben parti olarak söylemiyorum.
Biz bak bazı şeyleri bilmeyebiliriz. Orada milletin ne dediğini, bayrak yaktıklarının hepsini görüyoruz. Yani biz de mi öyle çıkıp da bağıralım vatan haini yapalım? O şekilde mi?
Türkiye'nin doğrularını söylüyorsun.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Biz istesek de yasal olduğu için o bayrak oradan kalkar. Biz bunun farkındayız. Ama sana şöyle söyleyeyim. Biz ne dersek diyelim, hani abim de burada. Ne dersek diyelim, yarın öbürsü günde her gün aynı tepki gösterilecek abi.
Aynen öyle.
Geçeceğiz 10 dakika yine orada hırgür çıkacak, yine çekileceğiz.
Yapmayın arkadaşlar.
Ama abi sen ne dersen...
Abi indirin şu bayrağı, hiçbir şey
yapmayın. Nasıl indireyim? Adam yasal hakkı abi.
Adamın yasal hakkı.
Tamam biz indirelim.
Olur mu öyle şey? Olur abi biz indirelim ya.
Ya o zaman bütün kanunları vatandaş yapsın. Herkes kanunun hakkını kendi alsın.
Olmuyorsa öyle olsun.
Arkadaşlar ben onu oradan...
Adamlar kanunsuz yaşıyor zaten.
Ya ben sana söylemek istedim abi. Bilecik küçük şehir. Bunu her gün o bayrak biliyoruz inmeyecek. Ama her gün bu tepki gösterilecek abi. Yani ben sana söz verdim abi burada. Ama burada topluluğu tutamadım. Dedim en iyi yaptığım şeyi söylüyorum. Polis dur dedi mi duracaksınız. Ama duramadık. O abi de öyle bir tepki gösterince mecburen böyle bir karşılık verildi abi. Biz de yani içimizden birini kimseye emniyete vermek istemedik yani. Sen ister misin abi böyle bir durumda?
Ya öyle bir konuşma. Ne konuşuyor?
Gerekirse sabahlarız yine o bayrak gitmeyecek abi. O bayrak inecek abi.
buna izin vermez abi. HDP'nin burada bayrak açıp seçim propagandası yapmasına izin vermez Bilecik halkı.
Burada her partiden adam var. Bak, her partiden bir tane HDP'li yok. İstemiyor abi.
Burası Osmanlı'nın başkenti abi. Burada o teröristler barınamaz.
Biz Osmanlı torunuyuz abi. Buraya bütün Osmanlı torunları burada. Bilecik genciyiz abi. Benim vatanımda nasıl bayrak asacaklar ya? Ne demek ya? Tamam hükümet istiyor olabilir değil mi? İllegal. Biz istemiyoruz abi ya. Ben Bilecik vatandaşım ya. Herkes bile burada Bilecik çocuğu ya. Bilecikli ya hepsi. İstemiyoruz abi biz ya.
Bu ülke hepimizin ülkesi, bu bayrak hepimizin bayrağı. Biz AKP'nin oyununa gelmeyeceğiz. Arkadaşlar lütfen yukarıya çıkalım.
Tamam abi tamam.
Gel gel gel. Koş koş koş.
Geliyor.
Gel gel buraya gel.
Aslanım bakın.
Arkadaşlar.
Pozisyonu gördünüz mü?
O inecek abi.
Karşınızda polis var, sivil var. Var mı?
Arkadaşlar lütfen bizi zorlamayın. Polis yok.
O zaman polis arkadaşlar dağılalım zaman.
Hadi dağılın arkadaşlar. Dağılın hadi. Hadi arkadaşlar.
Dağılmaz abi. O bayrak inmeden kimse dağılmaz. Dağılmaz abi.
Hadi arkadaşlar.
Her şey yasal çerçevede.
Lütfen arkadaşlar.
5 dakika izin verin.
Burası Türkiye, ya sev ya terk et. Burası Türkiye, ya sev ya terk et. Burası Türkiye, ya sev ya terk et.
Hadi arkadaşlar.
Tamam ben gönderdim.
Git ileride.
Kemal abi biz Kemal
Bir dakika. Arkadaşlar İl Emniyet Müdürümüz. Bir dakika dinle.
Çocuklar bir dakika dinler misin?
Bir dakika.
Sessiz olun.
Bir dakika yavrum.
Arkadaşlar 2 dakika.
İl Emniyet Müdürümüz bir saniye.
2 dakika.
Yavrum. Çocuklar bir dakika. Hadi.
Bir dakika.
Bakın hadi kuzum benim. Biz geleni yapacağız. Hadi yavrum. Bak belediye müdürüyüm. Hadi yavrum.
Biraz geri.
Bakın biz sizin duygularınızı anlıyoruz. Lütfen siz de bizi anlayın.
Arkadaşlar herkes müdürü dinliyor. Hadi.
Hadi yavrucuğum. Hadi yavrucuğum. Hadi kuzum benim. Hadi yavrucuğum. Hadi.
Hadi beyler.
Hadi kuzum. Tamam hadi canım hadi. Hadi.
Yaşar hadi abi. Hadi gel abi.
Hadi.
Gel lan buradan. Dur abi.
Tamam. Ya bunu alın oradan. Hadi çocuklar, hadi yavrum.
Volkan.
Hadi hadi.
Hadi.